Sevgili çocuklar, bu filmi siz seyrettiniz. Bu filmi ben de çok beğendim ve size şunu söylemek istiyorum. Bir kere gördünüz, kız çocuk okuyabilirse nereye kadar gelebilir? Size belki diyecekler ki anneniz babanız, ne yapacaksın okuyup da? Eninde sonunda sen evlenmeyecek misin? O zaman vereceğin cevap, önce ben okuyayım, bir şey öğreneyim, e, ayaklarımın üstünde durabileyim, e, icap ederse çalışayım, e, belli olmaz hayatta evlensem de e, ne olacağı belli olmaz. İleride çocuklarım olursa onlar için de çalışmam gerekecek. Siz bir kere e, okumak, okumayı isteyin ve deyin ki hiçbir fark yok e, benimle e, erkek kardeşim e, arasında. E, biz ikimiz de genciz ve insan gençken daha çabuk öğrenir. Yaşlanınca daha zor öğrenir. Gençken çok çabuk öğrenir ve siz merakınızı söndürmeyin. Her şeyi merak edin. Ee, nasıl sebze dikilir? Nasıl yemek pişirilir? Ee, nasıl e, bilgisayarda faydalı bilgiler bulunur? Sadece oyun oynamayın. Nasıl yabancı memleketlerde neler var? Sanat eserleri nelerdir? Niçin bazı insanlar resim yapıyor, bazı insanlar heykel yapıyor? Çünkü bir mesajı var, bir şey söylemek istiyor. Ben böyle düşünüyorum. E, kadın da heykeltıraş olur. Çok güzel heykeller yapan kadın heykeltıraşları var. Ressamlar var, müzisyenler var. Bunların hepsini merak edin. Öğrenirseniz dünyanın ne kadar geniş olduğunu, ne kadar zengin olduğunu, ne kadar imkan olduğunu öğrenirsiniz.